Evet, şimdi biraz önce duyurusunu da yapmayı ihmal ettiğimiz bir konuğumuz var. Telefonla bağlantı kuracağımız Şanar Yurdatapan. Uzun zamandan beri devam eden bir düşünce ve ifade özgürlüğü mücadelesinin ülkedeki en önemli simalarından Şanar Yurdatapan, Türkiye Küçük Millet Meclisleri'nin 5 yıldan beri varlığını sürdürmekte. Fakat ciddi bir ilgisizlik de, siyasi ortakların ilgisizliği de var. Bir 5 yıllık yani Ekim 12 Haziran 2013 çalışma raporu da yayınlandı Türkiye Küçük Millet Meclisleri'nin. Nasıl gidiyor bu meseleler, onları konuşmak üzere şimdi Şanar Yurdatapan'a bağlandık bile. Günaydın Şanar.
Günaydın.
Merhaba Şanar Bey.
Merhaba.
Evet, nasıl vaziyetler Türkiye Küçük Millet Meclisleri?
Evet, Büyük Millet Meclislerinde olduğundan bir miktar farklı. Başlangıcında bunun biz süremeyeceği düşüncesiyle başladık. Çünkü Türkiye'deki siyasi yapıya ters bir çalışma. Türkiye'de siyaset yukarıdan aşağı doğru örgütlenmiş. Siz bunu tersine çevirmeye çalışırsanız akıntıya kürek gibi olur. Üstelik de bunun olması gereken ortakları, yani bir yandan siyaset, öte yandan sivil toplum. Her ikisi de ne yeterince bu işe istekli. Sivil toplumda yeterince güçlü değil, yeterli deneyimleri yok. Tam sivil olduğunu bile söyleyemeyiz doğrusunu isterseniz. O vakit bu iş yürümez ama bu yolda bir adım atılacaksa ve günün birinde bir sonucu alacaksa, bu uzun bir zaman bile alsa başlamak lazım. Bugün başlarsanız diyelim 20 yıl mı lazım? 20 yıl sonra bugün biter. Önümüzdeki hafta başlarsanız 20 yıl sonra önümüzdeki hafta başlayalım. Gidebildiği yere kadar gider. Düştüğümüz yere kadar yapılan çalışmada boşa gitmez. Günün birinde bu gerçek bir sosyal ihtiyaç olarak doğduğunda başlayacak olan insanlar da sıfırdan başlamazlar. Bizim kaldığımız yerden başlarlar düşüncesiyle başladık ama hiç de öyle gitmedi. Şaka maka 5. yılda olmuş. Hala varlığını sürdürüyor. Belirli bir tanınmışlığa kadar geldi. Tabii ki yani sokaktaki insana çevirseniz nedir bu diye sorsanız herhalde 23 Nisan'da çocukların başbakanlık koltuğuna oturduğunu filan düşünecektir. <laughs> Değil tabii ki. Ama belli bir yere kadar da geldi ve bundan sonra da gitmemesi için herhangi bir neden yok. Aslında var. Eğer ortaklar üstlerine düşeni yapmazlarsa devam da etmeyebilir. Tam bu noktadayız.
Evet, şimdi bu tam bu noktada, yani ne kadar yol aldık, daha ne kadar yolumuz var sorusunu da sorup
Hı hı. Tamam.
hala başlangıçta sayılırız demişsin özette de zaten.
Evet.
Ama
Evet.
gerçekten de sık sık başka bu tip girişimlerde görüldüğü gibi mesela araya Açık Radyo'yu da katabiliriz. Biz de başladığımız zaman bundan 18 yıl önce hiç sürmeyeceği gibi düşünceler ifade eden de çok sayıda arkadaşımız vardı. Gayet iyi niyetle katıldıkları halde bu süremez böyle bir proje diye ama işte iyi kötü sürdü, bugüne kadar geldi yani.
İyi kötüden pek fazla.
Evet, yani şimdi nasıl ilerlenecek?
Peki ilk önce geldiğimiz yerin rakamlarına şöyle bir bakalım kabaca.
Evet, lütfen.
Son 5 yılın özetinden bahsedeyim sadece, son yıl değil. Bu 5 yıl içerisinde 939 tane toplantı yapılması gerekiyormuş yapılan iller sayısına göre ve aylara göre 772 tane yapılmış. Bu %82,2 ediyor. İyi bir oran.
Evet, iyi bir.
Yapılamayan toplantıların nedeni kimi yerde işte Hakkari'de bombalar falan patlıyor, yapılamıyor. Ya da Van'da deprem oluyor, yapılamıyor gibi nedenler. Onun dışında ihmalden ya da başka nedenlerle hemen hemen yok gibi. İyi bir şey bu. Sivil toplum katılımı 15.410 sivil toplum katılımcısı bekleniyormuş bu kadar toplantıya. 9.072 tane katılmışlar. Bu %58,8 ediyor. Oran aslında daha yüksek şimdilerde. Başlarda daha düşüktü. Dengeleyince böyle oldu ama gene de %60 kadar bir katılım. Hele az sonra göreceğiniz gibi siyasetin katılımının büyük eksikliğine rağmen sivil toplumun katılıma devam etmesi bir şeyin değiştiğini, insanlarda bir ümit ve inanç olduğunun bir göstergesi. Seçilmişlerin katılımına gelince bu dönemde 4991 tane milletvekili katılımı gerekiyormuş. 321 tane olmuş. %6,43. Çok düşük.
Bu çok düşük, evet.
Çok düşük. Belediye başkanı sayısı 772 belediye başkanı bekleniyormuş. 70 tane katılmış. Bu da %9. Arada burada ilginç bir şey var yalnız belediyeler açısından. Toplantılara ev sahipliği yapan belediyeler 529 toplantıya yapmışlar. Bu %68,5, yani %70'e yakın toplantılar belediyelerin belediye meclis salonunda yapılıyor. Ama başkanlar <laughs> gelmiyor.
Yani çok
Yani al sana salonu, ne yaparsan yap demek gibi oluyor ki. Tabii ki o salonu istiyoruz çünkü bir ilde bu toplantının yapılacağı en doğru yer orasıdır. Seçilmiş bir yönetimin bulunduğu yerin toplantı salonu. Biz de orayı istiyoruz. Ama belediye başkanının kendini de istiyoruz. Çünkü yerel konuda konuşuluyor ve oradaki muhatabımız da o. Bunlara kabaca baktığımız vakit hemen hemen şöyle bir şey diyebiliriz. Daha zamana ihtiyacımız var. Daha çalışma yapılması gerekli ve şu anda eksik olan şey siyasetin katılımı. Siyasetin neden katılmadığına, neden düşük olduğuna baktığımızda da birkaç şey görülüyor hemen.
Öncelikle yani böyle genel diyoruz ama bu işi çok ciddiye alan, hakikaten ciddi ciddi katılımda bulunan ve etrafta da bunun olumlu duyurusunu yapan çok sayıda milletvekili var. Onlar lütfen gücenmesinler. Gücenmesinler çünkü sayı ortada. Onlar bu asılının içinde kalıyorlar. Çoğunluk niye katılmıyor? Birkaç tane nedeni var. Birincisi, bir milletvekili kendisine oy veren insanlara karşı borçlu hissetmiyor ki. Kendisi.
En temel problem galiba bu parmak bastığın şey olmalı.
Evet. Yani siyasetin yukarıdan aşağı örgütlenmiş olması demiştik bunun daha uzunca bir adına.
Evet.
Bu da şu demek, mevcut siyasi partiler kanunu ve mevcut seçim kanunu bu sonucu doğuruyor.
Evet.
Öyle olunca da tabii ki kendi parti liderinin iyi görünmeye çalışıyor. Aksi takdirde onun kafası kızarsa bir dahaki seçimde adını yazmaz ve siyasi hayatı en azından o partide biter. Birinci bu. İkincisi, şunu da söylemek lazım. Partilerin yönetimlerinden negatif bir şey görmedik. Başlangıçta kuşkular falan olmuştu, acaba bu karşı partinin bir oyunu mu falan diye, ama atlatıldı zaman içinde bunlar. Şimdi partilerle grup başkan vekilleri düzeyinde güzel ilişkiler yürüyor, birlikte çalışılabiliyor falan. Milletvekilleri olsun, il başkanları olsun, teşkilatları olsun, buna baktığında şu şekilde görüyor olayı. Ha, bu bizim partinin merkezi buna ters değilmiş. Demek bu kötü bir şey değil. O vaktim olursa giderim. Yani bu işi <laughs> böyle bir davet almış da işte gidebilirse iyi olur şeklinde bir fantezi olarak görüyor. Çünkü burada bir yaptırım yok. Gitmediği takdirde olacak bir şey yok. İnsanlar hemen karşısından çıkıp da vay efendim şu niye bu böyle falan demiyorlar. Bir başka niye şeyi daha var. Doğrusunu isterseniz milletvekilinin büyük çoğunluğu buralarda biraz ayakları geri geri gidiyor. Çünkü kendi partisinin düzenlediği toplantılara gitmek daha kolay. Kendi yandaşları orada. Aynı telden çalıyorlar. Gayet rahat orada. Ama buraya geldiği vakit kendisi gibi düşünenler olduğu gibi düşünmeyenler de var. Ve pekala sorular yöneltiliyor, sıkıştırılıyor. Şimdi <laughs> konuşsa bir türlü, konuşmasa bir türlü bazı durumlarda genel merkezler konuşmayın burada çok fazla falan diyorlar. <laughs> Milletvekillerinizi dağıtmayın konuyu diye. Dolayısıyla pek sempatik bir şey değil oraya gitmek. Bütün bunlar birleştiği vakitte bu sonuç doğuyor. Nasıl aşılır? Şu anda sivil toplum bizce belli bir iradeyi gösterdi. Bütün bu eksik katılıma rağmen devam ediyorlar toplantılara ve büyük bir çoğunlukta özellikle küçük illerde şöyle şeyler diyor. Ya milletvekilleri gelmese bile biz yan yana gelmiyorduk ki.
Biz bir araya geliyoruz. Birbirimizi dinliyoruz. Ben çok memnunum falan diyorlar ve bu şekilde devam ediyor. Dolayısıyla sivil toplum tarafında değil ama siyasi taraftan bu işe adım atılması için artık beğenmediğimiz yapının, yani yukarıdan aşağı doğru işleyen yapının kararını vermesi lazım.
Peki Şanar, bu noktada bir şey sorayım.
Hı?
Yani bu Türkiye Küçük Millet Meclisi, meclisleri şeyi aslında dünyada da pek benzerine rastlanmayan özgün bir demokrasi deneyimi başlangıcı da diyebiliriz.
Hı.
Farklılığı da şöyle, yani bir kere düzenli olarak yapılıyor olması, her ayın ilk hafta sonu olması ve doğrudan doğruya da aracı kullanmadan yapılıyor olması ve bu Amerika Birleşik Devletleri'nde işte demokrasinin en önemli beşiklerinden ve uygulamalarının yapıldığı yer kabul edilen Amerika'da da Town Hall Meetings dedikleri gelenek bu kadar şey işlemiyor.
Evet. Evet, en çok bu benziyor.
Evet, en çok orada ama o bile yeterince çalışmıyor. Peki burada bu açıdan da özgün bir şeyin 5 yıl bütün dezavantajlara rağmen yürümesi de bir açıdan başarılı sayılabilir, değil mi?
Gayet tabii. Yani eğer başarıyı devam ettirebilirsek bu da bizim övünebileceğimiz, mutluluk payı çıkaracağımız bir şey olur. Demin dediğin gibi Amerika'daki town hall meetingler çok benziyor yapı olarak ama iki tane önemli farkı var. Birincisi gerektiğinde yapılıyor. Ona Temsilciler Meclisi üyeleri veya senatörler, yani parlamenterler davet ediyorlar sivil toplumu. Böyle büyük bir yer tutuyorlar, spor salonu gibi hatta geçiyorlar kendileri ortaya. İnsanlar oturuyor, <laughs> bütün tribünler gibi etrafını sarıyor. Ve ikisinden birini ya diyorlar ben seni işte sizin 2 senedir senatörünüzüm, nasıl buluyorsunuz icraatımı, eleştirin beni. Ya da orada kanunları milletvekilleri yapıyorlar ya, kanun tasarısı hazırlıyor.
Evet.
Kanun tasarısını sunmadan önce diyor parlamentoya, önce seçmenimin görüşünü almak istiyorum. Buyurun tasarım budur, ne diyorsunuz diye. Yani iş gerektiğinde yapılan, arada bir yapılan toplantılar. İkincisi de orada politika davet ediyor sivil toplumu. Bizim hani kendimize belki bir övünç payı çıkarabileceğimiz bir nokta, bize bunun sivil toplumdan gelmesi. Ey seçtiğim insan, gittin oraya, hadi öyle 4 senede bir senede görüşmeyelim, her ay karşı karşıya gelelim, sıcağı sıcağına konuşalım meseleleri diye milletvekillerini ve belediye başkanlarını onlar çağırıyorlar. Bir de her ay yapılıyor. Büyük Millet Meclisi'ne paralel olarak. Büyük Millet Meclisi tatile girince Küçük Millet Meclisi de tatile girmiş oluyor beraberinde. Bu da lazım mı ayrıca düşünüyorum. Niye yani hayat akıp gidiyor, niçin tatile girsin? Fakat özel bir yapı olduğu için 13 temel kurala göre bir kere kurulduktan sonra nerede toplanacak, nasıl toplanacak vesaire bir sürü neyi konuşacak, her il kendi kararını kendisi alıyor bunlar içerisinde. Dolayısıyla böyle bir şeyi empoze etme durumunda değiliz. Öneririz, kabul eden yapar, kabul etmeyen yapmaz. Bir de böyle ilginç özellik yapısı var bunun.
Evet, yerel özelliği de çok önemli tabii. Çeşitli illerde her ilin kendi içinde de yapılıyor olması ayrıca da büyük önem taşıyor tabii.
Evet, keşke her yıl olsa tabii. Daha 81'e uzağız.
Evet. Peki burada şeyde nasıl ilerleyeceğiz? Yani şimdi bunu konuştuğumuz noktada da mecliste açılacak ve önümüzde önemli seçimlerin bulunduğu bir dönem, sık seçimlerin bulunduğu 4 hatta seçim yapılacak birbiri ardından.
Bir dönem var. Evet.
En önemlisi de tabii parlamentonun ne şekilde cevap verebileceği böyle bir ihtiyaca, gerçek demokrasi ihtiyacına yetersiz oluyor. Bunu nasıl etkileyebileceğiz ve nereye doğru evrileceğini düşünüyorsun Türkiye Küçük Millet Meclisleri'nin?
Peki. Sondan doğru cevap vereyim. Bir kere her seçim dönemi Küçük Millet Meclisleri içinde başka bir hareketlenme oluyor. Küçük Millet Meclisleri kendi aralarında toplanıp adaylardan 10 istek diye 10 tane belli başlı isteklerini belirliyorlar. Bu bir milletvekili seçimi ise 5 tane genel istek, yerel ise 5 tane de yerel istek. Şimdi belediye meclis seçimleri başladığı vakit yerel istekler ağır basacak ama 10 tane isteklerini. Sonradan adayları davet ediyorlar toplantıya. Adaylar geliyor bakın.
Evet.
Ve <laughs> onun oranını tutmadık ama çok daha yüksektir onların oranı. Geliyorlar ve orada tartışıyorlar. Buyurun diyorlar, işte bizim Küçük Millet Meclisi kendi arasında bir anket yaptı. En çok istenen istekler bunlar, ne diyorsunuz? Kabul ediyorum güzel falan dediği vakit iyi ne hala, ama öyle bir mecburiyeti de yok adayın. Hayır, ben şu konuda sizinle aynı fikirde değilim. Seçilirsem ben bunu yapmak için uğraşmayacağım da diyebilir. Fakat sonunda şu rica ediliyor. 10 tane isteğin bir kağıdın üzerine yazılı. Kabul ettiklerinizi çentik atın yanına, etmediklerinizin yanına dilerseniz gerekçe yazın, dilerseniz eksi yazın, çizin üstüne gitsin. Ama en altına seçilirsem ben bunların takipçisi olacağım deyin ve imzalayın. <laughs> Bir nevi sözlerini bir şeye döktürülüyor. Bu ne kadar etkiler? Başta söylediğimiz nedenden dolayı çok az etkiler. Kendisi ne düşünürse düşünsün en sonunda parti yönetiminin kararına parti disiplini gerekçesi altında uyacaktır. Ama bu dediğimiz gibi seçim dönemleri biz hiçbir şey yapmasak da kendiliğinden hareketleniyor bundan dolayı. Sorunun birinci kısmına döneyim. Şu anda partilerin genel merkezlerinden, genel başkanlarından randevu istedik yeniden. Bu randevuyu şundan dolayı istedik. 5 yıllık durum belli oldu. Bu raporu sizinle birlikte gözden geçirmek istiyoruz. Bu bir. İkincisi, şimdiye kadar gerçekten de hakikaten hiçbir partinin bir negatif bir şeyini görmedik. Teşekkür etmek istiyoruz. Öyle olsaydı çok zor olurdu işimiz çünkü. Üçüncüsü de ben artık kendimi emekliliğe <laughs> hazırlıyorum. Yerimi genç arkadaşlara bırakacağım. Bir de veda etmek istiyorum bu 5 yılın sonunda. Bu randevularda durumu konuştuktan sonra çok net olarak kendilerinden iki tane şey isteyeceğiz. Birincisi, 5 yıl içinde gördünüz. Bunun bağımsız, tarafsız ve yararlı bir çalışma olduğunu düşünüyorsanız artık lütfen bunu ilan edin kamuoyuna. İsterseniz gerekli kurullarınızda tartışın, karar alın filan ama kamuoyuna da ilan edin. Bütün teşkilatınız da bilsin ve artık milletvekilleri olsun, il başkanları olsun bu işi bir fantezi gözüyle değil, ortak oldukları, parçası oldukları bir iş gözüyle baksınlar. Onlar olmadan olmaz bu iş çünkü. Bu iş grev gibi tek taraflı yapılacak bir şey değil. Grevi patronla birlikte yapamazsınız tabii.
Evet.
Ama bu işi de siyaset olmadan yapamazsınız. Çünkü iki tarafın diyalogu. Sivil toplumun monologu değil. Dolayısıyla birinci talebimiz bu olacak. Bunu şimdiye kadar bir tek BDP gerçekleştirdi. Geçen sene böyle bir genelge yayınladılar gerçekten bütün teşkilatlarına da. Şimdi bütün partilerin yapmasını talep ediyoruz. Beğenmiyoruz biz derlerse tamam. Eleştiririz başka ama o vakitte bir adım ötesine soramayız ama eğer hakikaten tamam iyi diyorlarsa artık bunlar kapalı kapılar ardındaki cici konuşmalardan ibaret olarak kalmasın, kamuoyuna ve teşkilatlara açıklansın. İkincisi de Ekim ayının başında 4, 5, 6 günleri Küçük Millet Meclisi'nin toplantıları var. Hadi Sayın Başkan, en yakın neresiyse size, hangisi işinize geliyorsa toplantılardan birine gidin, katılın. En somut görüntü de bu olur. Gerçekten de parti başkanları kendilerine uygun olan bir şehirdeki bir toplantıya gidip fiilen katılırlarsa bunun hem medyaya yansıması hem de kendi teşkilatlarına en somut örneği vermiş olurlar. Mesela böyle bir şey yaptıkları takdirde gerçekten işin ondan sonraki adımları çok daha kolaylaşacaktır bizim için diye düşünüyorum.
Evet, bir iki şey daha soracağım. Bir 5 dakikamız kaldı aslında.
Hı.
Bir tanesi bir siyasi partiler ve seçim kanununun ciddi bir herkes için ve demokrasinin işleyişi açısından Türkiye'de ciddi bir engel oluşturacak sakıncalar içerdiği, eksiklikler içerdiği söyleniyor. Bu konuda Türkiye Küçük Millet Meclisleri'nin bir faydası olabilir mi? İkincisi de bir de şeyi de bu akil insanlar barışçı çözüm için işte Kürt meselesinde uygulanan şeyde akil insanlar denen topluluğun yaptığı toplantılarda bu Türkiye Küçük Millet Meclisi'nin amaçladığı ortamın da kısmen doğduğu söylenebilir mi? Bunu da sormak istiyorum. İnsanlar bir araya gelip konuşma ihtiyacını da çok duydukları gibi bir ortam yansımıştı medyaya. Kendi çalışma yöntemini de, çünkü ben de bir kere katılmış olduğum için bu Türkiye Küçük Millet Meclisleri toplantılarından birine kısa bir sürede ilginç bir metodolojisi de var. Yani herkesin konuşma süresi sınırlı.
ve sorulara ayrılan bölüm ayrı filan gibi ilginç. Bu üç konuda da bize bilgi verir misin?
Peki. Üç soru var, 3 dakika var. Birer dakikaya sığdırayım ben bunları.
Evet.
Birincisi toplantılarda uygulanan zaman yöntemi için. Evet, bu başta çok dert oldu bize. Çünkü dağılıyor, sözü alan bırakmıyorsa ona bıraktırmak bir dert. Bıraktırsan sözümü kesti oluyor. Kesmesen öteki insanlar haklı olarak hep bunu mu dinleyeceğiz diyorlar. Buna bir çare en sonunda başka bir şekilde bulundu. Şimdi ilk önce sivil toplum konuşuyor. Herkesin 5 dakika konuşma hakkı var. Sonra dönüp milletvekillerine veya işte belediye başkanına sorun ne diyorsunuz diye. Onun konuşma hakkı da 5 dakika. Burada genel görüşlerini anlatacaklar. Şimdi milletvekillerinin haklı bir itirazı geliyordu burada. Diyordu ki yani bana 10 tane soru soruluyor veya da eleştiri geliyor. Onlar 5'er dakika konuşuyor. Ben de 5 dakikayı sığdırmak zorunda <laughs> kalıyorum bunu diye. Şöyle çözümlendi bu iş. Soru cevap kısmı ayrıldı burada. 5'er dakikada herkes kendi genel görüşlerini anlatıyor. Ondan sonra soru yanıt kısmı geldiği vakit soru soranın 15 saniye hakkı var. Sadece soruyu soracak artık. Hayat hikayesi anlatma yok. Görüşlerini birinci bölümde anlattı. 15 saniyelik soruya karşılık da her soru için 2 dakika yanıt hakları var milletvekilinin kime yöneltildiyse bu soru. Böylelikle kendisine 10 tane soru sorulan insanın ikişer dakikadan 20 dakika hakkı oluyor. Bunda da itiraz edenler oldu. Yetmez 2 dakika diye. <laughs> Örnek olarak Romney ile Obama'nın seçim öncesi yaptıkları şeyi gösterdik. Aynen bu yöntem uygulanmıştı. Birazcık da oradan aldığımızı söyleyebilirim. Ama çok rahat bir şekilde örnek işte baksana koskocaman bakanlar.
Evet, iyi işlediğini bizzat gözlemlemiş biri olarak söylüyorum.
Bir de kronometre var, o bela.
Evet.
Bir kronometre programı var. Kronometre konuşmaya başlar başlamaz perdede herkes görüyor kaç saniye tutu olduğunu. Şimdi bu ister istemez konuşmacıları oraya uymaya zorluyor. Tam uyuyorlar mı? Değilse bile diyelim ki 30 saniye şöyle kesmiyoruz yine sözünü. Bittiği vakit durduruyoruz kronometreyi. Şimdi 30 saniye hak çiğnediğini <laughs> orada yazıyor. 30 saniye alacak size bir daha seferden tahsil edeceğiz diyoruz. İnsanlar gülüyor, hiddetlenmeden geçiyor. İkinci, öteki sorulara döneyim. Şey sırasında, akil insanlar sırasında bir baktık ki zaten onların yapacağı toplantılar için bir zemin hazırlanmış bir sürü ilde.
Birisi.
O halde biz bu zemini bu işin emrine vermeliyiz. İşi midir Türkiye Küçük Millet Meclisi'nin? Türkiye Küçük Millet Meclisi'nin şu görevi bu görevi yoktur ama ana konusu diyalog olduğu için tabii ki işidir. Hazır böyle bir zemin var. Niye şimdi bunlar gidip ayrı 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 gruplarla görüşsünler? Hepsinin birleştiği bir zemini biz açalım. Farklı toplantılarda yapabiliriz diye teklif ettik. Bazıları ciddiye aldı, benimsedi. Bazıları Kendi programı üzerinde gitti. Ama yapılan toplantıların birçoğunda da Küçük Millet Meclisleri sahası onlara açılmış oldu. Tabii orada farklı bir yöntem. Türkiye Küçük Millet Meclisleri doğrudan demokrasiyi tam olarak uygulayabilen bir yer değil. Orada da temsiliyet var. Daha yaklaşık bir dönem. En sonunda yine izleyicilere de söz hakkı veriliyor ama temsiliyete göre oluşturuluyor bu. Halbuki bu toplantılarda öyle olmaması gerekiyordu. Nitekim bu toplantılara ne milletvekili ne belediye başkanı kimse davet edilmedi. İnsanlar davet edildiler ve akil insanlar kendi konuşmasını yaptıktan sonra doğrudan onlara sorular yöneltildi. Negatif bir şeyle karşılaştık mı? Evet. Onları konuşturmamak kastıyla gelen gruplar oluyordu. Hakikaten can sıkıcı şeyler de yaşanıyordu. Fakat biz elden geldiğimizce böyle konuşmanıza gerek yok. Buyurun oturun, sorunuzu yöneltin. Eleştiriniz varsa onu söyleyin. Söz hakkı herkestedir deyince mecburen bağırıp çağıracaklarsa da bağırıp çağırıp gidiyorlardı. Tabii ki bu da negatif bir şey oluyordu. Dönüp insanlara diyordu ki şurada otursalar beraber konuşsak hangisi daha yararlı oldu onlar için? Bağırdılar, susturmaya çalıştılar, gittiler. Bu negatiflikler yaşandı. Ama bir katkısı da bulunmuştur herhalde Küçük Millet Meclisi'nin. Üçüncü bir sorum daha kalmıştı. O neydi o?
Evet, siyasi partiler ve seçim kanunu
Aha. Şimdi ben kendi gençliğimden hatırlıyorum. O zamanlar büyük ölçüde partilerin adayları seçileceği zaman parti üyeleri gider oy verirdi. Bir sürü ülkede olduğu gibi kimin adayı olacağına onlar karar verirlerdi. Bu sistem yavaş yavaş eridi, eridi, eridi. Şimdi isteyenin kullandığı, isteyenin kullanmadığı bir şey haline geldi. Halbuki eğer teşkilat seçse adayları, en basit noktayı söylüyorum. Bundan ibaret değil her şey gayet tabii ama o vakit durum daha farklı olur. Şu anda parti liderleri karar veriyor en son şeyde. Kendileri için çok fazla bir şey fark etmeyecekse bazen arada bir yoklama yaptıkları da oluyor. Bu ve bunun gibi siyasi partiler kanununda bir sürü başka nokta var. Seçim kanununda da baraj gerçekten çok büyüyecek bir engel. O kadar büyük bir engel ki. <laughs> Hani diyorlar bak bu barajın dışında kalanlar zaten toplasan toplasan yüzde şu kadar. Hayır, o gerçek değil.
evet.
Eğer insanlar oylarının boşa gideceği düşüncesine kapılmasalar, o vakit kendi inandığı, kendi hakikaten inandığı bir partiye veya gruba oy verebilir. Şimdi burada boşa gidecek oyun alamayacak o kadar diyor. Kendine en yakın olanına tercih ediyor. O vakitte 2 ya da 3 parti girmiş oluyor seçime sonuç olarak. Sonradan sonuca bakıp aa gördün mü zaten yüzde bu kadardı, hiçbir şey değişmeyecek diyorlar. Hayır, öyle değil. Barajın hiç olmadığı dönem 1965 seçimleridir.
Evet, milli bakiye.
Bu uygulanan sistem milli bakiye sistemi, orada da tek başına iktidar oldu yine. Ama kime oy verildiyse, mesela Türkiye İşçi Partisi o zaman %3 oy almıştı. Millet Meclisi'nde de 15 sandalyeyle Birebir yansıyordu. İlla bunlar güçsüz hükümetler yapar, koalisyonlar. Aslında ondan da çok fazla korkmayalım. Evet, toplum olarak belki bir miktar zaman kaybederiz ama uzlaşma kültürüne alışmak zorunda kalırız koalisyonlarla. Bunların işlediği ülkelerde var. Bizdeki gibi daha koalisyonu baştan ben şimdi idare edeyim de sonra bir çelme takarım düşürürüm, yoluma devam ederim diye gidersen bunların sonuçlarının da hiçbir yere varmadığı görüldü. Artık koalisyondan bile o kadar çok korkmamamız lazım. Kaldı ki bir parti hakikaten sempatisini kazanmışsa insanların o sistem içerisinde de çoğunluğu sağlayabiliyor. Ta 65'te nasıl sağladıysa bugün de sağlar.
Evet, bunun da Türkiye'de pek çok başka dönemden örneği de vermek mümkün.
Tabii.
Yani istikrarsızlığa yol açtığı pek doğru değil. Şanar Yurdatapan, çok teşekkür ederiz. Ve hakikaten mucize gibi de bir şey bir yandan da bu Türkiye Küçük Millet Meclisleri'nin 5 yıldır varlığını sürdürmesi bile çok...
Ama demek ki toplumumuzda bu potansiyel var. Biz hep negatif olaylar göre göre çok karamsarlığa kapılıyoruz ve atılabilecek adımları atmıyoruz.
Evet.
Attığımız vakitte aynen <laughs> radyo örneğinde olduğu gibi ve Küçük Millet Meclisi örneğinde olduğu gibi mesafe kat edilebiliyor. Kolay mı? Değil. Ama hiçbir iş kolay değil zaten.
Evet. Çok teşekkürler Şanar.
<laughs> Sağ ol. Çok teşekkür ederim size de.
Başarılar dileriz.
İyi günler.
Görüşmek üzere.